Denize alışma çabaları başlamış. Ay terliklerimi çıkartayım. Efe, Rüya siz daha giremediniz mi denize?
10'a kadar sayacağız, dalacağız.
10'a kadar. Ondan geriye saysak Allah Rüzgar'la Emir alışmış bile. Bir şey diyeceğim, soğuk su.
8.
7. Islatma, beraber dalacaksınız. 6. Islatma Rüya, ben de sevmiyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Dalın. Aslan be.
Ben de dalabiliyordum.
Dal. 5, 2. Nasıldı? Efe su nasıl teyzeciğim, güzel mi?
Çok soğuk.
Yemin edin. O zaman bir şey söyleyeyim mi? Efe, eğer su soğuksa üşümemek için ne yapmalıyız? Yüzmeliyiz. İpe kadar gidin, geri gelin. Bekliyorum.
Gelemiyorum ben.
Gelemiyor musun?
Ben giderim.
Sen git gel bakayım bir. Sok kafanı içeri. Rüya köpekleme yüzüyor. Yüz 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 yüz. Devam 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 devam. İpe kadar gitti. Efe sen de burada yüz teyzeciğim. Isınsın vücudun. At bakayım, kulaç göreyim. Kulaç at, kulaç. Hiç kulaç atmadın Rüya. Buraya gel ve kulaç atmanı istiyorum. Bak Efe atıyor kulaç. Uf, Efe çok hızlı yüzüyor. Aferin sana. Rüya kulaç at anneciğim. Bir. Kulaç kulaç. Kulaç at anneciğim. 1, 2, 3. Aa, <gasps> Rüzgar iplerin oraya kadar gitmiş. Rüya git Rüzgar'ı ikna et, bu tarafa gelsin. Çok uzakta. İplerin arkasına geçmek yasak. Rüzgar buraya gelir misin? Anneciğim bu tarafa gel. Hayır Emir, gitmek yasak. Gitme sakın. Efe ne yapacağız? Düşün düşün düşün. Rüzgar buraya gel. Emir dur, sen de gitme, ikinizi beraber ben kurtarmak zorunda kalacağım sanki en son. Rüzgar gelmen lazım. Gelmiyor ya, ne yapacağım bilmiyorum. Efe ne yapacağız? Rüzgar Allah! Rüya ipin öbür tarafına geçmiş. Rüya senin yaşın için.
Gibi yemek yiyeceğim.
Acıktın mı? Buldum, bekle, sen yemek yiyeceksin tamam mı? Şimdi diyeceksin ki hadi gelin hep beraber yemeğe gidelim, hepsi çıkacaklar. Çağır onları. Efe ne olur bana yardım et.
Ya hadi gel yemek yiyelim.
Yemek saati, koşun. Bugün size hastane yaptım diyecektim. Hamburger yaptık size mük. Rüzgar koş, hamburger yiyeceğiz gel. Plajdan sonra hamburger, bak Rüya geldi. Eyvah Rüzgar gelmiyor. Emir nasıl? Hadi sen de çık teyzeciğim. Hamburger yiyelim. Rüya çık anneciğim. Rüya Rüzgar gel. Neden gelmiyor?
Ya gel orada kalacağım.
Daha gelmedi ki.
Rüzgar nasıl getireceğiz onu?
Yemek ne zaman gelecek?
Yemek geldi, ben getirdim. Benim elimdeydi yemekler.
Yemek ne zaman?
Evet, hadi gel.
Abim geldi.
Aa, abi geldi. Hadi git merhaba de. Rüya da çıktı sudan. Herkes daldı çıktı. Çıkamadı çıktı. Ama Rüzgar tek başına suda kaldı ve de iplerin orada. Rüzgar bu tarafa gel lütfen. Nasıl çıkartacağım ben Rüzgar'ı? Buldum. Dondurma ister misin? Dondurma.
Dondurma istemem.
Dondurma ister. Jelibon. Ama buraya gelmen lazım. Koş koş koş. Ha geliyor. Ona kadar sayıyorum. 100. 1, 2, 3.
Ahmet abim gelmiş, onunla yüzeceğiz.
Tamam teyzeciğim. Rüzgar hadi gel gel gel. Gördüm teyzeciğim, gördüm. Merhaba Muhammed. Koş yüz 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 Rüzgar. Rüya, Rüzgar. Kumdan kale zamanı mı yapıyoruz? Peki bir şey söyleyeceğim. Hava çok sıcak. Birazcık krem sürelim mi vücudumuza? Evet. Değil mi Rüzgar? Şöyle sırtımız yanmasın. Bugün biliyorsunuz, sen de biliyorsun ki son günümüz. Şöyle sırtını.
Ay işte kaşınmış kaşınmış.
Tamam. Şimdi evet ne yapıyoruz? Ben bunu götürüyorum ve geliyorum. Ay elim kum oldu. Yapıştı bir de kumlar kremli olunca. Gideyim elimi yıkayayım da geleyim ben. Ay, kumlu kumlu oldu ellerim. Gideyim yıkayayım geleyim hemen. Rüzgar. Sen neden geldin? Ha? Neden geldin anneciğim?
Efe'ye söyledim, herkes çağıracaktı, çağırmamış.
Neden çağıracaktı?
Yardım etmek.
Peki siz ikiniz Rüya'yla yapın gel.
Hayır.
Gel ben de yardım edeceğim size.
Lo'ya da yardım ediyor.
Lola'dan mı yardım almak istiyorsun? Peki sen bilirsin. Ben gidiyorum. Kum kale yapacağım. Sen geliyor musun? Geliyor galiba benimle.
Hayır anne ya yapma.
Rüzgar sen burayı mı kazmak istiyorsun? Peki bir şey söyleyeceğim. Burayı kazıp seni gömelim mi bunun içine? Rüyayı gömelim ne dersin? Bence yapalım bu işi. Rüya. Aydın'la Lolo şurada kocaman çukur kazmışlar. Gömülmek ister misin bacaklarına? Hadi gel. Evet. Aydın sen de ister misin? Gömelim mi Rüya'yı? Evet geç bakalım. Evet Rüya otur. Oraya.
Ben buraya sığmam.
Tamam sen otur halledeceğiz. Tamam birazcık daha açalım o zaman. Hoppa. Hoppa. Heh, şöyle çektim. Çek sen de çek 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 çek. Otur Rüya, götünü tam oraya koy. Gömeceğim seni. Hadi anneciğim.
İyi tamam.
Rüya seni hallediyoruz anneciğim, hiç merak etme. Nasıl gidiyor? Bu mu senin küreğin? Kullanabilir miyim? Teşekkür ederim. Allah şöyle. Evet.
Her yerim kum oldu.
Bakalım buradan çıkabilecek mi? Dur dur, yüzüne atma, dikkat edelim, olur mu?
Oha çok kötü.
Ağırlık geldi değil mi?
Bir şey yapacağım.
Şöyle düzeltelim. Ne yapacaksın?
Çıkacağım.
Atlama üstünden, dur. Rüya, Rüzgar yavaş. Yüzüne geliyordu. Rüya nasıl oldun? Bekle şimdi burada Efe'yi çağırayım.
Kamufle oldum.
Rüya bir şey değil mi? Sanki dikine duruyormuşsun gibi görünüyor, biliyor musun?
Rüzgar.
Yavaş anneciğim, yavaş. Dur şimdi Efe'yi çağıracağım, bakalım ne diyecek. Su mu lazım Rüzgar? Tamam.
Aa.
Efe, Rüya'ya kocaman bir kuyu kazdık. İçine diktik ve Rüya'yı onun içinde gömdük. Görmeye hazır mısın? Aydın yavaş yavaş, boğazını yüzüne atma. Nasıl görünüyor?
Buradaki kumlar.
Bacakları var orada, dikkat edin.
Ya her yerim
Rüya komple. Şimdi ona kadar sayacağız. Bakalım Rüya çıkabilecek mi?
Üstüme basıyor Aydın.
Aydın çekil.
Ay, anne!
Ne oldu?
Ayağıma bastın.
Ben mi? Ben buradayım. Ben basmadım hiç. Rüya hazır mısın?
3.
3, 2, 1. Vallahi çıktı.
Beni de göm. Beni göm. Beni göm.
Allah şimdi herkes istedi. Rüya gerçekten nasıl bir deneyimdi peki?
Çok.
Hareket edememek değil mi? Haydi sen suya, sırada başkalarını gömmek var.